Herkese selamlar. Python eğitim setimizin elli üçüncü dersiyle birlikteyiz. Nihayet döngüleri bitirdikten sonra listlere geri döneceğiz ve listlerin son konusunu işledikten sonra list konusunu bitirmiş olacağız. Şimdi listlerde döngü kullanımı. Madem biz listlere döngüler için ara vermiştik, şimdi listleri nasıl döngülerle kullanacağız onu bir görelim. Hızlıca ben meyveler adında bir list variable'ı oluşturayım ve bunun içerisine değerler vereyim ve değerler verdikten sonra tekrardan birlikte kodlamaya devam edelim. Fruits adında bir list variable oluşturdum. İçerisine üzüm, portakal, çilek, böğürtlen, incir, kayısı, kivi gibi meyve isimlerini yazdım. Siz dilediğiniz isimleri yazabilirsiniz. Fazla bir yer tutsun istiyorsanız istiyorsanız şöyle kavun ve karpuzu da ekleyebiliriz. Bir iki veri daha eklemiş olduk. Şimdi listlerle nasıl kullanıyorduk döngüleri? Şöyle kullanıyorduk. En kolay yolu for ile kullanımdı. Diyordum ki her öğeye bir isim verelim. Item diyordum. In diyordum. Diyordum ki fruits adındaki list variable'ını gel item'ın içerisine boşalt. Burada iki noktayı bırakıyorduk döngülerde ve döngünün içerisine giriyorduk. Artık ekrana yazabiliriz. Ne yazabiliriz? Mesela öğeleri tek tek yazdıralım. Şu şekilde alt alta yazdıracak. Gördüğünüz gibi tüm meyveleri alt alta yazdırabildik. Ha, alt alta istemiyorsanız ne yapacaktınız? O zaman şuraya end end parametresini gönderecektik. Şuraya bir boşluk bırakacaktık ve yan yana yazmalarını isteyecektik. E, yan yana yazmasını istemiyorsunuz. Şöyle tire, İngilizce'de hyphen dedikleri işareti bırakabilirdik. Şu şekilde gösterebilirdik. Tabii buraya hyphen'ı bırakırsanız en sonda da hyphen'ı bırakacaktır. Ona ait ekstradan bir if ile onu engelleyebiliriz. Yani sonuncuya bırakma diyebiliriz. O bu derslerin konusu değil. Neyse. Burada amaç for ile listlerimi nasıl çekip içerisinde nasıl dolaşacağımı size göstermekti. Peki list öğeleri arasında dizin numaralarına bakarak da ulaşılabilir. Bakın ben şu an direkt hepsinin verisini fruits ile çektim. Ancak ben ne yapabilirdim? Yine range'i kullanabilirdim. Range bana sayısal ifadeler veriyordu. Ne veriyordu? İşte benim buraya yazacağım sayısal ifadeye kadar sıfırdan başlayacak. Örneğin beş yazdıysam sıfır, bir, iki, üç, dört yazacaktı. beş dahil değildir. Buraya yazdığımız dahil değildir. sıfır dahil ama orası dahil değildir. Bu yüzden ben bunun uzunluğunu alabilirim. Mesela len uzunluk alıyordu. Listimin uzunluğunu len hazır metoduyla alıyorduk ve onu range hazır metoduyla belirtiyorduk. Şimdi burada kaç adet verim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi buraya ne yazıyor aslında? Şuraya dokuz yazacak. Peki range dokuz ne demek? Range dokuz şu demek. sıfır, bir, iki, üç, bla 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 sekiz. dokuzu yazmak. sıfırdan sekize bir sayısal seri oluşturur. dokuz dahil değildir ama. Bu yüzden aslında dokuzun dahil olmaması işime yarar. Niye biliyor musunuz? Çünkü listlerim neyden başlıyordu? sıfırıncı indeksten başlıyordu. Birinci indeks, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci indeks. Aslında tam da istediğim indeks numaralarını range ile elde edebiliyorum. Bu yüzden bu şekilde de gezebilirdik. Peki böyle yapsaydım ne olacaktı? O zaman gelip listimin ismini yazacaktım. Köşeli parantezleri bırakacaktım. İşte şimdi fruit sıfır, şöyle bakın. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi bakın, ben listlerime nasıl ulaşacağım? Şu şekilde değil mi? İndeks numaralarını yazarak. E peki sıfır bir iki demek yerine ne diyeceğiz? O zaman şu range'i biz item'ın içerisine boşaltmadık mı? O zaman buraya item diyerek ben aslında fruit sıfır, fruit bir, fruit iki, fruit üç, bla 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 fruit sekizi bana ver demiş oluyorum. Buradaki mantık budur. Düzin numaralarını kullanarak da ben buradaki meyvelere ulaşabilirim. Güzel. Peki while döngüsüyle list kullanımı nasıldı? Onu bir görelim. Hemen şunu bir yoruma alayım. Birazdan kullanacağımız için silmenin bir anlamı yok. Ne yaptım? Burada da while döngümü kullandım. Dedim ki bir sıfırıncı indeksle başladığı için benim listlerim, bakın sıfırıncı indeks, birinci indeksle başladığı için ben i variable'ına sıfır dedim. Dedim ki ben bunun uzunluğunu al güzel kardeşim. Bunun uzunluğu nedir? dokuz. I variable'ım kaçtan başlıyor? sıfır. sıfır küçük müdür dokuzdan? Evet. Döngünün içerisine girecek ve fruits sıfırı yazdıracak. Fruits sıfırı yazdırıyor burada. Sonra bir arttıracak ve döngü devam edecek. Fruits biri yazdıracak. Bla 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 gidecek. Fruits sekizi yazdıracak. Şimdi burası dokuz olduğu zaman ne olacak? dokuz küçük müdür dokuzdan? Hayır. Döngü kırılıp çıkacak. Bu yüzden sadece sıfırdan sekiz dahil buradaki tüm verileri çekmemizi sağlayacak. Böyle ispatlayalım. Gördüğünüz gibi gerçekten de tüm verilerimi getirdi. Bu da while ile kullanımıydı. Şimdi list comprehension dediğimiz bir konu var. Bunu buraya yazayım ki burası bence sizin bilmeniz gereken bir durum. Bakın, list comprehension dediğimiz bir konu var. Liste kavrama dediğimiz bir olay. Bu aslında döngü kısaltması ile listelere ulaşmayı sağlıyor. Yani döngüleri kısaltmamızı sağlıyor. Şimdi biz bir döngüyü az önce, artık while'a gerek yok. Şurada while'ı siliyorum. Şuradaki yorumları kaldırıyorum. Şimdi ben bir fruits listeme ulaşmak için şu şekilde bir kod yazıyorum. Doğru mu? Şimdi bu kodun dışında biz ne yapabiliyorduk? Şöyle şunu kaldırayım. Şöyle fruits deyip direkt şurada item'ı yazmam yeterliydi. Gördüğünüz üzere tüm verilerimiz geldi. Ancak bana Python diyor ki ya kardeşim şöyle yazmanın ne anlamı var? Ben senin için daha kolaylaştırabilirim bu işi diyor. E peki ne yapabiliriz diyor. Diyor ki şöyle köşeli parantezlerini aç bir listmiş gibi. Print de print ile item'ı direkt buradan çek. Senin için kısa bir yol oluşturdum. Bu kısa yolu kesinlikle tepme diyor. Bakın for diyor. Item in fruits diyorsun diyor. Bakın bunu kısa yolla şuradaki for item in fruits'u şuraya yaz. Şu print'i altına yazma da yanına yaz. Böylelikle ben senin için bu işlemi basit bir şekilde yerine getireceğim diyor.
Hemen şunu yoruma alıyorum. Gerçekten bu benim işimi görecek mi bakalım. Gördüğünüz üzere tüm verilerimi tekrardan çekebildim. Gerçekten çok güzel bir olay. List comprehension olayı gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor. Tek satırda ben bu listemi alıp işleyebiliyorum. Bunun önemi çok büyük. Şimdi bir meyve listinde isminde sadece G harfi geçen meyveleri yeni bir listeye dahil etmek istiyorsunuz diyelim. O zaman list comprehension yine sizin yardımınıza çok güzel bir şekilde geliyor. Ve diyor ki sen şimdi yeni bir liste mi yapmak istiyorsun? Hemen kendine bir new list adında bir variable ismi oluştur. Tabii siz hangi ismi istiyorsanız. Ben new list dedim. Boş bırak. Ben gerisini halledeceğim diyor. Diyor ki sen sadece G harfi, yani Türkçedeki G harfi geçen şuradaki meyveleri istiyorsun diyelim. Onu da bu yeni listeye eklemek istiyorsun diyor. Normalde ne yapmam gerekir benim? Normalde şunu yapmam lazım. Şunu siliyorum. Normalde benim gelip bunu şu şekilde işlemem lazım. Hemen göstereyim size. For item in fruits'u yine söylüyorum ve gelip bu sefer bir koşul belirteceğim. Koşula ihtiyacım var. Diyeceğim ki G harfinin geçtiği itemları, geçtiği öğeleri al diyeceğim. Eğer varsa burası true dönecek ve print ile, aslında print ile değil de şöyle new listime boşalt diyeceğim. New listime append metoduyla ekleyebiliyordum. Neyi? Item'ı ekle diyeceğim. Güzel. Şu for'un dışında da print ile yazdıralım. Gerçekten yapabilmiş miyiz diye görmek istiyorum bakın. New list çağıracağım. Hemen bir bakalım olmuş mu olmamış mı? Dikkat ettiyseniz bu yeni oluşturulan liste bakın grape, orange ve fig var. Üzüm, portakal ve incir. Bunların G harfi geçtiği için şöyle göstereyim size bakın. G harfi her üçünde de var. Şöyle görün. G harfi her üçünde de olduğu için ben bunların içerisinden geçenleri al, yeni listeme append, ekleme işlemiyle ekle diyorum. Bana diyor ki Python ya diyor bu uzun iş kardeşim. Tek satırla ben sana bunu hallederim diyor. Ne güzelmiş diyorum. Hallet bakayım diyorum. Bana diyor ki sen öğenin buradan alındığını varsa, öğenin buraya eklendiğini varsa item de. Sonra gel yine for item in fruits'unu yaz diyor. Böylelikle şuradaki meyveleri komple şu item ile new list'in içerisine boşaltacağım. Ancak diyor senin bir koşulun var. Koşulunu da hızlı bir şekilde şuraya yazabilirsin diyor. Ben buna okeyim diyor. Hemen gel diyor. Buraya G yaz diyor. Diyor ki sen bunu yaparsan diyor şuradaki işlemi yapmış gibi olursun. Bakın şu kadar uzun bir işlem mi yapmak, şu kadar tek satırlık bir işlem mi yapmak. Ne yapıyorum burada? Koşul belirtiyorum. Diyorum ki benim yukarıdaki fruit öğemin içerisinde G harfi geçenleri al item'a boşalt. Item burada nereye boşaltacak? New listimin item'ına boşaltacak. Ve böylelikle grape, orange ve fig'i direkt new list'in içerisinde göreceğiz. Bizim için çok güzel Bir kısaltma olmuş olacak. E bunu ispatlayalım. Gerçekten olmuş mu? Olmuş, gördüğünüz gibi. Grape, orange ve fig. Üçünü tek satır bir kodla halledip new list'in içerisine açtım. İşte list comprehension'ın gücünü görüyorsunuz. Gerçekten çok yararlı. Ben şunu söyleyebilir miyim? Ya kardeşim, ben mesela kayısı, yani şuradaki apricot'ı istemiyorum. Kayısı olmasın. Kayısı olanları getirme diyebilir miydim? Diyebilirim elbette. Bakın şurada if diyeceğim. Şöyle item eşit olmasın kayısıyla. Bakın apricot. Yani kayısıya eşit olmayanları new list'in içerisine yerleştir diyebilirim. Hemen şöyle gözlemleyin. Bakın nerede? Kayısı yok, gördünüz mü? Üzüm var, portakal var, çilek var, böğürtlen var, incir var, kivi var, kavun var, karpuz var. Ancak burada kayısıyı kaldırmış. Ben dedim ki kayısı olmayan meyvelerimi new listimin içerisine at. Burada güzel bir koşul oluşturdum. Dedim ki kayısı olmayanları benim new listime ata. Böylelikle bunu da yapabilirim. Peki başka ne yapabilirim? Hiç koşul olmayabilirdi. Bakın koşulsuz da yapabilirdik. Hepsini ata. New listime şuradaki fruits'ların hepsini ata diyebilirdim. Burada tüm meyveler geldi. Aşağıdan kontrol edebilirsiniz. Peki başka ne yapabiliriz? Ya illaki meyve olacak diye bir şey yok. Aziz dostlar bakın. Ben range ile sayı değeri de bunu atayabilirdim. Şöyle dikkat edin. Ben sıfırdan dokuza kadar olan sayılardan bir liste oluştur diyebilirdim. Aslında burada yaptığım o. Kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde new listime şöyle dikkat edin. Sıfırdan dokuza kadar değerleri atadı. Range on, hemen hepsini item'ın içerisinde doldura doldura new listimi sıfırdan dokuza kadar doldurabilirdim. E burada yine koşullardan da yararlanabilirdim. Şimdi bana diyebilirdi ki hangi sayıları istemiyorsun? Mesela dört sayısını istemiyorum ya da yediden küçük olan sayıları bana getir. Eğer yediden büyükse getirme diyebilirdim. Dikkat edin, sıfırdan altıya kadar. Sadece yediden küçük olan değerleri alıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinin bile geçişi olmayacak. Peki şurada eşittir des-, deseydik o zaman ne olacaktı? O zaman yediyi de içerisine alacaktı. Peki ben string, buradaki string functionlarından yararlanabilir miydim hazır functionlardan? Elbette onu, onu da yapabilirdim. Şunu bir kaldırayım. Tekrardan fruits'u çekeyim. Meyveleri alıyorum. Şimdi meyveleri aldım ama diyorum ki itemlarıma upper'ı uygula. Bakın string metodlarını da uygulayabilirdiniz. Ne demek? Meyvelerimi çek ama hepsini büyük harfle yeni listede oluştur demek. Gördüğünüz gibi tüm meyveleri büyük harfe dönüştürerek new listim, bakın new listi çekiyorum print ile. Benim new listim yani yeni listem gördüğünüz gibi büyük harflerden oluşmuş. Şuradaki meyveler listimin büyük harfli haline getirip çekmiş. E peki bunun dışında ne yapabilirdik? Ya kardeşim ben burada fruits yerine benim şu değerlerimi ata diyebilirdim. Mesela Python yaz diyebilirdim. Şimdi burada kaç adet veri var? dokuz adet veri var yanlış değilsem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O halde dokuz adet Python yap. Yani buradaki meyvelerin yerine dokuz adet Python'la new listemi döşe demiş olabilirim. Gördüğünüz üzere dokuz adet Python yazısını ekrana yazdıracak. Çünkü new listime dokuz tane Python yazısını yazdırmış oldum. Peki başka ne yapabilirim? Ben burada başka bir koşul daha yazabilirdim. Şöyle yazabilirdim. Şöyle diyelim yine item'ı çek. Fakat koşul yazacağım. Hangi item'ları çek? Diyeceğim ki item'ı kiwi'ye eşit olmayanları mesela. Ben kiwi'ye eşit olmayanları istiyorum. Peki kiwi olursa ne olsun diyor. Ben de diyorum ki hemen şu aslında şunu bir kaldırayım. Şu köşeli parantezler kafamızı karıştırmasın. Item'ı kiwi eşit değilse diyeyim. Else banana. Muzla değiştirsin. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada yaptığım işlem şu. Kivi gördüğün yere yeni listemde muz ekle. Eğer kivi varsa onu muzla değiştir demiş oluyorum. Bakalım. Üzüm var, portakal var, çilek var, yine böğürtlen var, incir var, kayısı var. Ancak şuraya dikkat. Bakın kavunla karpuz da var. Şurada muz var. Muz neyin yerini aldı? Kivinin yerini aldı. Yani kivi yerine muz yaz. Bunu nasıl yaptık? Burada koşul belirttim. Dedim ki kiviye eşit olmayacak şekilde. Aksi halde muz ekle diyeceğim. Çünkü ben buradaki yeni listemde item'ın kivi olmasını istemiyorum. Kivi varsa bunu banana ile değiştir, muz ile değiştir diyorum. Bu da benim için comprehension'ın ne kadar yararlı olduğunu gösteriyor. Bakın tek satırda işlemleri hallediyorum. Tek satır. Tek bir satırda çok güçlü ifadeler yapabiliyoruz. Peki list konusu bitti aziz dostlar. Listeleri öğretebilmek için döngüleri size öğrettim. Önümüzdeki derste tuple'a geçmeden önce koşullu ifadeleri de tam öğrenelim. Ondan sonra tuple veri türüne, dictionary veri türüne geçiş yapacağız. Önümüzdeki ders koşullu ifadelerle görüşmek üzere.